Merhaba, bir dolar T L videosunda daha karşınızdayım. Dolarda dün sekiz kırk dört seviyeleri test edildi. Özellikle bundan önceki videolarda, hatta bayramdan beri ifade ediyorum, dolarda yedi doksan seviyesine doğru bir hamle görünüyor diye bunu belirtmiştim. Şimdi bundan sonra tabii ki hükümetin karar vermesi gereken konular var. Yani T L'nin değer kazanmasını gerçekten istiyorlarsa artık ihracat odaklı yapıdan biraz daha geri plana atılması gerektiğini düşünüyorum. Yani hem ucuz işçilik hem ihracat yapıp hem de enflasyonun dolar artarken artmasını engelleyemeyecek bir durumda olduklarını kabul etmeleri lazım. Yani enflasyon artacak, faiz artacak, aynı zamanda ihracat artacak üçgeninin bize bir faydası olmadığını görmeleri gerektiğini de ifade etmem gerekir. Bundan sonraki süreçte dikkat edilmesi gereken dolar T L'de yedi doksan seviyesine gelindikten sonraki hamle. Yani biz buraya hangi sebepten geliyoruz? Bu önemli. Buna dikkat etmemiz lazım. Bir, tabii ki en başında bunun sebebini bilmek çok zor. Oraya geldiğimiz noktadan itibaren bunu takip edip haber odaklarının özellikle gelişmeleri neler olduğuna bakmak lazım. Yani yedi doksan seviyesi bizi tutacak mı yoksa yeni bir düşüşe ya da yeni bir e, satış dalgasına sebebiyet verecek mi, buna bakmak lazım. Şimdi sekiz kırk dörde geldiğimiz zaman dikkat ederseniz çoğunuzda şöyle bir durum olduğunda fark ettim. Yani videolarda izlenmede azalma oldu ama ben burada en önemli ve en çok dikkat ettiğim olay size doğruyu aktarabilmek. Doğruyu aktarma güdüsü daha ağır bastığı için de genelde piyasanın tersi de olsa bunu söyleme gereksinimi duyarım. Burada sizin yapmanız gereken de asıl bence gerekli konulardan bir tanesi de size doğruyu söyleyen insanlara her zaman desteğinizi sunmanızdır diye düşünüyorum. Şimdi özellikle yedi doksan seviyesine gelirken ya da bundan sonraki süreçte yedi doksana doğru giderken hangi noktalarda destek bulacak ya da bulamayacak, bunları gelin hep beraber birlikte inceleyelim.
Evet, dolar T L'de benzer durumlar şimdi daha diğer grafiklerde de göreceğiz. Devam edecek. Yani olumlu havanın devam etmesini gösteren datalar mevcut. Bunlardan biraz bahsedeceğiz. Şimdi burada sekiz altmış beşin maksimum olacağını söylemiştik. Alt destek noktasına doğru, yani ilk etapta sekiz yirmi altıya doğru bir gevşemenin sürmesini bekliyorum. Tabii bu çizim grafiğin sekiz yirmi altısı, asıl ana hedefin yedi doksan olduğunu, pardon yedi doksan üç olduğunu ifade etmiştim. Yine aynı fikirdeyim, yani bunda bir değişiklik yok ama sekiz yirmi altı bizim açımızdan önemli bir destek olacaktır. Çünkü burayı kırdığı zaman yeniden bir aşağıda yer açacak kendisine ama burasının bir süre destek olabilme ihtimali var. Takip edeceğiz, ona göre yorumlayacağız, bakacağız durum nereye evriliyor, onu tabii ki önümüzdeki videolarda izleyebileceksiniz. Şimdi özellikle buradan bir çizim grafik yaptığımızda daha önce de size belirtmiştim. Bunun e, paralelini de çizdiğimizde aşağı yöne doğru bir hamlenin olmasını zaten grafikte de görebiliyorsunuz. Yani paralel çizdiğinizde burada da benzer bir grafikle kendinizi sekiz kırk ikilerde bulabilirsiniz diye ifade etmiştim. Yani bu bir kanal, düşüş kanalı olarak. Yani burada bir oyalanma sürer mi, biraz yukarı yönlü hareket yapar mı gibi durumlar karşımıza çıkabilir ama genel anlamda düşüşün devam etmesini beklediğimi tekrar ifade edeyim. Tabi burada benim sistemlerime tekrar bakmamız gerekiyor. Sistemlerdeki görüntülerde değişimler var mı? Şimdi birincisi şu, bugün itibariyle şu noktayı kırdığında sekiz T L'yi bir başka grafiğim de destekledi. Yani buradaki destek kırıldıktan sonra sekiz elli beş, hatırlarsınız sekiz elli beşin önemi diye videoda yayınladım. Yani neden sekiz elli beş önemli, sonrası ne olur, bunların hepsini tek tek anlattık. Tabi yaşayarak öğrenmek ayrı bir tecrübe olacaktır sizin açınızdan ama her seferinde tecrübeler arttıkça önemli olan zarar etmemektir. Zarar ederek tecrübe etmekse çok da kolay kaldırılabilecek işler değil. Şimdi durum bu şekilde. Sekiz elli beşin bundan sonra direnç olacağını düşünüyorum. Yani diyelim ki bir gelişme oldu, bir atak oldu. sekiz elli beş karşımıza direnç olarak çıkacaktır. Haftalık grafiğe baktığımızda haftalık grafikteki durumda biraz benzer bir durum olarak karşımıza çıkıyor. Yani şöyle bir düşüş kanalı içerisinde sekiz on sekize doğru gelmeye çalıştığını görüyoruz. Burada daha buralara gelmeden şu lafı ettim. Yani videolarda da anlattım. Dedim ki bakın yukarıda sekiz doksan ikinin üstünde kalması ayrı bir dünya yaratır. Aşağıda da sekiz on sekizin altında kalması ayrı bir dünya yaratır. Dolar da düşüşü tetikler. Yani sekiz on sekiz haftalığın altında kalıcılık dolarda düşüşün biraz daha hızlanabilmesi demektir. Peki ben yedi doksan üç bekliyorum. O zaman otomatik olarak sekiz on sekizin altında bir haftalık kapanış olacak mı? Bunu yaşayarak göreceğiz. Çünkü yedi doksanı gördükten sonraki süreçte bir test etme sürecini görmek lazım. Yani, yani diyelim yedi doksanı gördü. Tekrar test etti sekiz yirmi beşi. Bunun üstüne mi çıkacak yoksa alt noktaya devam edecek? O noktaları görmek lazım. İlk önce bir kırılımı görelim. Kırılımdan sonra da yeni bir tepki ve atak noktasını test edeceğiz. Bir diğer grafikte bu sekiz elli beş neden önemli diye anlattığım grafikti. O da tabii ki bakın buraya çok bahsettim. Dedim ki burası kırıldığı zaman şuna benzer bir hareket yapar. O da bu şekilde bir salınım yapar. Ne zaman tekrardan yukarı hamle verirse şuradaki gibi o zaman yeniden pozisyon açmak gerekir. Ama şu anda kırılıma çok daha yatkın ve destek noktasına doğru atak geliştirme, hamle yapma durumunda gözüküyor diye ifade etmiştim. Hatta haftalıkta da yedi yetmişlerin önemli bir destek olduğunu, buranın hiç kırılmadığı, burada Türkiye'deki eğer nokta kırılırsa yedi yetmiş iki civarları ki şu anda uzak bir mesafe olduğu için çok fazla dillendirmenin bir anlamı yok ama yedi yetmiş ikinin kırılması Türkiye'de bir değişimin işareti olacaktır. Unutmayın bu cümlemi diye tekrar edeyim. Aynı saatlerde altın videosu yayında, onu da mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Görüşmek üzere.